Adalılar delikanlıdır, merttir. Sözleri namus, sevdaları ihtilaldir. Umudun ustalarıdır onlar. Yiğitlikse yiğitlik, kavgaysa kavga, cansa can. Adalılar tereddüt etmezler. Kurşun yağmurları altında da olsa, barut kokulu sokaklarda da olsa o büyük sevdaya giden yolu mutlaka ama mutlaka bulurlar. Onlar Adalılar. Bir macera değil onlarınki, gerçek. Yalanlarla savaşan gerçek. Onları dize getirmek öyle kolay değil. Yollarından çevirmek asla. Çünkü onlar tarihle, halkla silahlanmışlar. Ateşlemişler bir kere o büyük sevdalarıyla ihtilali. Ya ihtilal ya ölüm şiarıyla sevdalanırlar, öfkelenirler, dövüşürler. Adalılar böyle yaşar, böyle düşünür, böyle savaşır.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. on yedi Mayıs Pazartesi saat on bir. Üç kişiydiler. Bir apartmanın önündeydiler. Üçü de düzgün giyinmiş genç insanlardı. Birinin elinde bir buket çiçek, birinin elinde siyah bir çanta vardı. Kapıcı geri çekildi. İçeri girdiler. Asansörün yanına geldiklerinde elleri boş olan genç kapıcının koluna girdi. Kapıcı irkildi. Aynı anda karın boşluğuna bir namlunun dayandığını hissetti. Ne oluyor demeye kalmadan sakin bir ses
Sakın bağırma, sesini çıkarma.
dedi. Kapıcı her üçünü de tanımıyordu. O güne kadar hiçbirini görmemiş, rastlamamıştı. Daha o gün bitmeden kapıcı da milyonlarca insan da öğrenecekti kim olduklarını. O günden sonra bir daha isimleri hiç unutulmayacaktı. Üç genç adam.
Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş.
on yedi Mayıs Pazartesi günü Taksim Seyhan Apartmanı'na İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom'u kaçırmak için gelmişlerdi.
Biz halk kurtuluş savaşçılarıyız. Daha fazla direnmeyin ve bizimle gelin.
Elrom'u daireye aldılar. Mahir açıklamasına devam etti.
Amacımız sizi rehin alarak tutsak arkadaşlarımızı özgür bıraktırmak.
Elrom'u battaniyeye sarıp bir hurcun içine koydular. Elrom'un şoförü az ileride konsolosun binadan çıkmasını bekliyordu. Yanından geçip gittiler. Ardından bir savaşçı radyo evine, basına ve Türk Haberler Ajansı'na telefon ederek Elrom'un T H K P C tarafından kaçırıldığını bildirdi. Bir nolu açıklama.
İşçiler, köylüler, askerler, yurtsever aydınlar, halkımız. Bugün ülkemizde hukuktan, kanun devletinden, anayasadan, insanlık ve vatandaşlık haklarından bahsetmek iğrenç bir demagojiden başka bir şey değildir. Kendi topraklarımız üzerinde köle bir halk haline getirildik. Bu durum böyle sürüp gidecek midir? Hayır, bin kere hayır. Bu durum böyle sürüp gidemez. Artık isyan etmek, silaha sarılmak, işgalci düşmanı alaşağı etmek için harekete geçmek zamanı gelmiştir. Onların bugün büyük görünen güçleri ve imkanları bizlere vız gelir. Onlar bir avuç, biz ise milyonlarız. Kaybedeceğimiz hiçbir şey yoktur. Ama kazanacağımız koca bir dünya vardır. Türkiye ihtilalinin yolu partimizin yoludur. Partimizin yolu halkımızın kurtuluş yoludur. Kurtuluşa kadar savaş!
Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş.
Efraim Elrom cezalandırıldı. on yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir'de T H K P C parti ilanını anti-emperyalist, enternasyonalist bir eylemle gerçekleştirdi. Efraim Elrom'un cezalandırılmasından sonra Mahir ve Hüseyin bir evde kuşatılırlar. Siz kimsiniz?
Siz çıkın. Kızım bizimle kalacak. Kızına zarar vermeyeceğiz.
Dikkat dikkat! İçeridekiler, size sesleniyorum. İçinde bulunduğunuz ev bir binbaşının evidir. Teslim olduğunuz takdirde fena muamele görmeyeceksiniz.
Asla teslim olmayacağız. Bizim buradan ölümüz çıkar.
Çocuğa dokunmayacağız. Çocuk ancak sizin ateşinizle ölebilir.
Silahımızı da teslim etmeyeceğiz. Bizi teslim almaya gelirseniz silahlarımız size dönecektir.
Bugün
Otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir. Şimdi ajans haberleri. Nurhak Dağları'nda düzenlenen operasyonda Sinan Cemgil ve iki arkadaşı güvenlik güçleriyle girdiği çatışmada ölü ele geçirildiler.
Biz sizler için, yoksul halkımız için dövüşüyoruz. Sizin için, sizler için, çocuklarınız ve bağımsız bir Türkiye için toprağa düşüyor bedenlerimiz. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara.
İradeler çarpışıyor Maltepe'de. İki cephe çarpışıyor Maltepe'de. Teslim almak da, geri adım attırmak da mümkün değildir. Düşman Mahir'in annesini ve Hüseyin'in amcasını çağırır. Ailelere yalan söyleyerek Mahir'in ve Hüseyin'in teslim olmalarını ister. Hüseyin'in amcası ve Mahir'in annesi teslim olun çağrıları yaparlar. Fakat düşmanı iyi tanır Mahir ve Hüseyin ve bilirler düşmanın oynadığı oyunu. Ama düşman o kararlılığı, o cüreti, devrimle yanıp tutuşan o öfkeyi, o inancı görmez, göremez. Mahir ve Hüseyin tüm güçleriyle zafere olan inançlarını haykırırlar.
Siz hepinize devrimcilik neymiş göstereceğiz. Kuşatma nasıl yarılır göstereceğiz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye. Ya ölüm ya zafer.
Sibel'i bırakacağız ve sizinle savaşmaya devam edeceğiz. Bizi asla teslim alamayacaksınız. Yaşasın var!
Cevahir, Cevahir.
Adalıyım adalı, çarpar yüreğim. Dört duvar arasına sığmaz düşlerim. Adalıyım adalı, çarpar yüreğim. Dört duvar arasına sığmaz düşlerim. Varsın bütün oklar yağsın üstüme. Özgürlüğe kanat çırparız böyle. Varsın bütün oklar yağsın üstüme. Özgürlüğe kanat çırparız böyle. Yüzde bir ihtimal olsa da yine aşarız zindanı cüretimizle. Yüzde bir ihtimal olsa da yine aşarız zindanı cüretimizle. Doğuyor özgür tutsak geleneği, yerle bir ediyoruz hain hücreyi. Doğuyor özgür tutsak geleneği, yerle bir ediyoruz hain hücreyi. Yüzde bir ihtimal olsa da yine aşarız zindanı cüretimizle. Yüzde bir ihtimal olsa da yine aşarız zindanı cüretimizle. Mahir ve Hüseyin İstanbul Maltepe'de elli bir saatlik direnişle elli yıllık revizyonizmi ezip geçtiler. Hüseyin Maltepe'de şehit düştü. Mahir ise yaralandı ve tutsak düştü. Mahir ve yoldaşları yüzde bir ihtimal bile olsa firarı gerçekleştirmeye kilitlendiler ve firar ettiler. Mahirler tünelden çıktıklarında kimsenin kendilerini beklemediğini gördüler. Yusuf Küpeli Mahirleri karşılamaya gelmemişti. Yusuf Küpeli ile Münir Ramazan Aktolga davalarına ihanet etmişlerdi. Mahirlerin ilk işi ihanetle hesaplaşmak oldu.
Bizi arkamızdan hançerlediniz,
dedi Mahir. Şimdi hainlerden hesap sorma zamanıydı. İki dönek hakkında karar alındı.
Artık yoldaşlarımız değilsiniz. Her şey bizimdir. Eylem de, parti de, gelenekler de bizim. Onları biz yarattık. Bundan böyle yollarımız ayrılacaktır. Adımızı ağzınıza dahi almayacaksınız.
Yiğit Adalılar yürüdüler ihanetin üzerine. Adalılar ihanetçilerle hesaplaştıktan hemen sonra iş bölümü yaparak pratiği örgütlemeye başladılar. Kır ve şehir gerillası için komiteler kurdular.
Hakim Bey, önce geçen celsede cevaplandırmadığım soruya mahkeme heyetine güven duyup duymama sorusuna cevap vermek isterim. Mahkeme heyetinde görev alan şahısların hiçbirini tanımam. Bu sebeple güven duyup duymamak söz konusu değildir. Fakat gerçek olan şudur ki mahkemeniz bağımsız bir mahkeme olma niteliğine sahip değildir. Bu durumu göz önüne alarak istifa etmeniz gerekir. Cevap vermedim kimliğime gelince adım Ulaş Bardakçı, bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum.
Bize ölüm yok.
Ulaş'ın sesi bu. Niyazi ile İbrahim'le ölüme meydan okuyor.
Hadi cesaretiniz varsa gelin.
Ulaş'ın sesi bu. Vatanımızın dört bir yanına dalga dalga yayılıyor.
Asıl siz halkın savaşçılarına teslim olun.
Ulaş'ın sesi bu. Umudun adını kanla yazıyor.
Hazırdı, rahattı. Eli tetikteydi. Kesin kararlıydı. Yolundan emindi. Cüretiyle aştı yargı kuşatmaları, cüretiyle aştı yargı kuşatmaları. Korkusuzca savaştı, asla teslim olmadı, uzlaşmadı, uzlaşmadı. Korkusuzca savaştı, asla teslim olmadı, uzlaşmadı, uzlaşmadı. Hazırdı, rahattı. Eli tetikteydi. Kesin kararlıydı. Yolundan emindi. Bağımsız vatana adanmış yüreğiyle, bağımsız vatana adanmış yüreğiyle. Korkusuzca savaştı, asla teslim olmadı, uzlaşmadı, uzlaşmadı. Korkusuzca savaştı, asla teslim olmadı, uzlaşmadı, uzlaşmadı. Ulaş mertliğin
Ulaş Bardakçı on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir'de Arnavutköy'de girdiği bir çatışmada şehit düşer. Mahirler Hüseyin ve Ulaş'ın kararlılığıyla ihtilalin yolunda yürümeye devam ederler. Gün oluyor, aynı günde birkaç ev birden değiştiriyorlardı. Gün oluyor, en olmadık yerde kalıyorlardı. Onlar yine de kendilerini düşünmüyor, denizlerin idamlarını nasıl engelleyebileceklerine kafa yoruyorlardı. Denizler için alınacak tavır, devrimci mücadele için bir köşe taşıydı. Denizlerin şahsında yok edilmek istenen emperyalizme karşı bağımsızlık savaşıydı. Devrimin prestijiydi. Denizlerin hayatlarını kurtarabilmenin tek yolu kendi hayatlarını savaşa sürmekti. Öyle yaptılar. Mahirler yirmi altı Mart bin dokuz yüz yetmiş iki'de Ünye Radar Üssü'nde çalışan üç NATO teknisyenini kaçırdılar. Teknisyenleri kaçırdıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, Parlamentosu ve hükümetine başlıklı bir bildiri postaladılar.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, Parlamentosu ve hükümetine bin dokuz yüz yetmiş ikinin Türkiye'sinde tek bir yurtseverin, öncü savaşçının oligarşinin ipiyle hayatına son verilmek istenirse bu İngiliz ajanları da halkın devrimci öncülerinin kurşunlarıyla yok olacaklardır. Dünya halklarının baş düşmanı Amerikan emperyalizminin askeri örgütü olan NATO'da görevli bu İngiliz ajanlarının hayatlarına karşılık şartlarımız açıktır. bir. İnfazlar derhal duracak. iki. Hiçbir devrimci ve yurtsever asılmayacaktır. üç. En çok kırk sekiz saat içerisinde bu konuda Türkiye radyolarından infazların durdurulduğu hakkında yayın yapılması şarttır. Bu şartlar yerine getirilmediği takdirde kesin olarak bu İngiliz ajanları da kurşuna dizilecektir.
Kararlılık kervan olmuş Kızıldere'ye yürüyor. Şimdi kulağı seste, gözleri yolda Kızıldere'nin.
Bir taraf karanlığın bekçileri. Kalabalıktılar. Kalabalık ve çok silahlı. Kalabalık ve korkak. Kalabalık ve zavallı.
Bir taraf Adalılar. Kerpiç köy evinin içinde kuşatılmış on direnişçi. Halkının umudu on yiğitti.
Bir taraf zalim.
Bir taraf mazlumların sesi.
Bir tarafın ellerinde Amerikan patentli silahlar. Silahların soğukluğundan cesaret kazanmaya çalışıyorlar.
Diğer tarafın gücü vatanlarına duydukları aşk, halklarına duydukları bağlılık, inanç ve değerlerine duydukları güven.
Bir tarafın ardında zulmün, zorbalığın kokuşmuş yasaları.
Bir tarafın ardında gün yüzü görmemiş halkların binlerce yıllık özlem, acı, kahır, öfke çığlıkları vardı. O gün, o saatte, o kerpiç evin çatısında on adalıdan daha güçlü, daha özgür, daha cesaretli kimse yoktur yeryüzünde. Şimdi bütün dünyanın gözü, kulağı, nabzı, nefesidir Kızıldere.
Kavgada, Mahri, yürekte, Cevahir, bilekte, Ulaş, Mahri, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş! Mahri, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!
Kerpiç evi kuşatan halk düşmanlarıdır. Yok edilmek istenen umudun adıdır. Kerpiç evi kuşatan halk düşmanlarıdır. Yok edilmek istenen umudun adıdır. Kızıldere evimiz, bizim doğum yerimiz. Vuruşa vuruşa yazılır zaferimiz. Kızıldere evimiz, bizim doğum yerimiz. Vuruşa vuruşa yazılır zaferimiz. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de kurtuluşun sesi var. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de kurtuluşun sesi var. Selam olsun umudu yenilmez kılanlara, bağımsızlık silahını sımsıkı saranlara. Al kızıl rengini Kızıldere'den alan, ihtilalin bayrağını dalgalandıranlara. Talancı, yağmacı, Amerikan Uşakları hodri meydan çekiyor Anadolu halkları. Talancı, yağmacı, Amerikan uşakları hodri meydan çekiyor Anadolu halkları. Kızıldere son değil, savaş sürüyor dedik. Biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik. Kızıldere son değil, savaş sürüyor dedik. Biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de yoldaşlığın gücü var. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de yoldaşlığın gücü var. Selam olsun umudu yenilmez kılanlara, bağımsızlık silahını sımsıkı saranlara. Al kızıl rengini Kızıldere'den alan, ihtilalin bayrağını dalgalandıranlara.
Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş! Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!